Wow, bakın harika bir Hot Wheels yarışı var burada. Matchbox yarışı var. Bakar mısınız arabalara? Çok eğlenceli. Wow. Aa, burada trafik sıkıştı. Biraz da şurayı açayım mı? Ah, hepsi gitti. Biraz da şöyle yapalım yolu. Hop, biraz da buraya gitti.
Aa, geri geri kaydı.
Aa, çok, ah, sarı araba düştü. Evet, şuradan gitsin. Size yolu kapattık. Çok eğlenceli. Bakar mısınız? Çok güzel bir yarış var burada. Hop, ah, ters döndü. Bir araba da düştü. Çok güzel. Şimdi bunu da kapatalım. Ah, biri yıkamaya girdi. Aa, biri de nereye gidiyor? Tamire mi gidecek acaba? Aa, tamir için olan yolu da açtık. Ve bir örümcek araba geliyor. Örümcek araba da nereye gitti? Aa, o da bakın nereye girdi? Tamire girdi. Arkadaşlar bakın neredeyiz? Çok güzel bir oto yıkamacı var. Şurada bir tamir var. Burada da bir benzinlik var. Bakalım Onur Miraç arabalarına bugün ne yapacak? Onur Miraç, ne yapıyorsun anneciğim?
Araban mı kirlenmiş?
Evet.
Getir bakalım parayı.
Hadi getir bakalım, yıkamacıya geldik şimdi.
Al bir tane yıkama fişi vereyim sana.
Ah, bir tane yıkama fişi aldı.
Yıkama fişini kutuya at.
Evet, kutuya at bakalım anneciğim.
Hangi araba yıkanacaktı?
Hangi arabanı yıkatmak istiyorsun?
Tamam.
Bunu yakacağım.
Hadi bakalım.
Tamam.
Tamam, onu yıka. Bir çekici geliyor.
Parayı verdim.
Parayı da verdin. Fişini aldı ve kutuya attı.
Bariyeri kaldıralım önce.
Evet.
Tamam.
Bariyer kalktı. Araba oradan girsin anneciğim. Girdi. Bakın araba. Aa, o nereye bindi? Burada bir asansör var. Orası da kapandı. Bakın Onur Miraç böyle asansörü çeviriyor. Çevir anneciğim bakalım. Araba da yukarıya çıkıyor. Şimdi ikinci kata geldi. Son kata ulaşıyor. İşte geldi. Aa, buradan kayacak. Kaydır bakalım anneciğim. Aa, oto yıkamacıya geldi işte bakın. Oo, buradan görelim. Aa, nereden geçiyor? Şşş diye yıkandı. Şşt. Aa, anneciğim dur bir görebilir miyim şurayı? Aa, burada da neler var? Buradan da geçti ve yıkandı. Şimdi o artık aşağı yine orada bekleyebilir. Park etsin de birazcık kurusun bakalım.
Şimdi neler var burada? Şimdi ne yapacaksın? Onur Miraç, bunun sanırım birazcık tekerleği inmiş. Bunun tekerleğini götür bakalım. Biraz şişirsinler.
Önce parasını ödemelisin.
Ah, önce parayı ödemeyi unuttuk. Bakın burada ne var biliyor musunuz? Şimdi Onur Miraç o beyaz arabayı buraya getirecek ve burada bakın bir pompa var.
Tamir fişi mi istiyorsun?
Bununla lastiğini şişirecekler.
Bu tamir fişi.
Ah, tamir fişi aldı Onur Miraç. Tamir fişi kırmızı renkli fişmiş. Bakın. Geldi.
Bariyeri açar mısın?
Ben açayım, yardımcı olayım. Çik çik çik.
Dur, asansörü çağırmadın.
Oo, asansör ön üst kattaymış. Asansör çağıralım bakalım. Çok hızlı bir şekilde indi. Yarış arabası bekliyor. Bakın yarış arabası yarışa katılacak. O yüzden ne olması gerekiyor? Hop. Şimdi çok hızlı bir şekilde o da yukarıya çıkıyor.
Çıkar, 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 çıkar. Dur, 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 dur.
Evet, tekerleklerini şişirmek için bakın en üst kata yine geldi, asansörden çıktı. Aa dur Onur Miraç, tamir için olan yol açık, kapalı. Bu nedir bak, yıkamaya giden yol. Yıkamaya gideni kapatalım çünkü biz tamire gideceğiz. Bu yol ha, kapatmış, bakın buradan aşağı inecek.
Ben kapattım.
Çünkü tamir aşağıki katta.
Tamir yolu açıldı.
Anneciğim onu buradan göndersene.
En yukarıdan bırak oğlum.
En yukarıdan bırak gitsin bakalım. Ah işte bakın tamire girdi. Tamir için alana girdin. Hadi bakalım, gel bakalım.
Bir de bunun benzini bitmiş. Benzini de
O da
Dit, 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 dit,
bitmiş.
işte oldu, buradan çıktı.
Onun benzini de bitmiş anne.
dit.
Benzin de bitmiş.
Benzini de.
Birazdan benzin de alacak. İşte buraya geldi bakın. Tekerleri şimdi o. O ne için?
Önce tekerleklerin vidalarını kontrol ediyoruz.
Aa bakın. İşte böyle yerine koyduk.
Biraz daha hava basalım.
Şimdi de hava basıyoruz. Tekerleri şişiyor.
Ben basacağım.
İşte şimdi oldu.
Sen de bas.
Artık yarışa katılmaya hazır. Onur Miraç da son kontrollerini yapıyor. Onu da çıkartıyor. Oradan da hava basacak. Anneciğim şu elini çek, arkadaşların da görsün bir tane. Ay.
Ben
Ay.
Aha, olsun, araba düştü birazcık. Bir kaza yaşadı ufak. Tekrardan yerine geçti. Artık tüm kontrolleri tamam değil mi anneciğim?
Hadi onları takalım yerine.
Evet, onları da yerine oturttuk. Artık yarışa hazırsın. Yarış arabası gidebilirsin.
Minibüsünün benzini bitik. Parasını ver de benzin fişi vereyim.
Aa, şimdi minibüsün benzini bitmiş. Bakın minibüs benzin alacak. Burada ne var? Aa, benzinlik burada. Benzini çok azmış.
Al bakalım.
Şimdi Onur Miraç benzin fişi aldı.
Al.
O da yeşil. Oo, bakın burada ne var? Benzinliğe uğruyor önce. Beyaz otobüs. Gel anneciğim. Evet, benzin dolduralım.
Evet, dur bir tane. Bu elini çek. Diğer elini biz görelim. Heh.
Arkadaşlarım da görsün.
Şuradan görelim. Bakın Onur Miraç benzin kapağını açtı. Zzzz.
Sanırım benzini doldu.
Ay attı fıst yaptı oldu. Yerine tak bakalım, benzin boşa akmasın. Benzin pompasını da yerine taktık.
Anne benzini de kapattım.
Oldu. Oo evet, bakın benzin ne kadar çok benzin almış. Şimdi tekrardan yukarıya çıkacak. Asansör geliyor hızlıdan.
İndir oğlum.
Jşt, indiriyor, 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 indiriyor.
Terse.
Onur Miraç asansörü hızlı bir şekilde indirdim. İşte geldi asansör. Evet, artık gidebilirsin.
Güvenliği sağladıktan sonra bu açıldı.
Oo, bariyerler de açıldı. Bakın asansöre bindik.
Kaldırabilirsin.
Yukarıya çıkıyor. Oo, birazcık korktu galiba Onur Miraç. Ne dersin? Hayır, bu çok eğlenceli. Aa, çok eğlenceli diyor.
Anne ona cesaret verdim.
Şuradan da bakalım mı? Evet, Onur Miraç ona cesaret verdi. Bakın üst açıdan da baktık. Buradan da bakalım. Jşt diye geldi. Şimdi o buradan geçecek.
Dur, hemen kaydırma.
Hızlı da.
Yıkamaya mı gidecektin?
Evet.
Yoksa direkt dışarıya mı çıkacaktın?
Yıkamaya
Ama yıkama parası vermemişsin. Direkt dışarı çıkacaksın.
O zaman dışarıya çıkmanız gerekiyor. O zaman ne yapalım? Şuradan açıyoruz. Yıkama yolunu kapattık. Ah, burada da kapattık. Tamire de gitmiyor. Dışarıya çıkmak için olan yol. Hadi bakalım anneciğim, gönder onu. Bırak bakalım. Wow, çok güzel gitti. Hadi bir tane daha gönderelim mi? Bakalım.
Bence yeşil yarış arabasını gönder.
Yeşil yarış arabasını gönderelim. Direkt yukarıdan gönder bakalım anneciğim asansörden. Onları da görelim.
asansörü çağırdım derece.
Tamam, asansör çağırdı, gelecek. Wow, çok hızlı kaydı. Ah, bir tane daha geliyor. Aa, bir sürü araba geliyor buradan. Çok eğlenceli bunlar. Ah, bakar mısınız artık bütün arabalar çok hızlı. Wow, ah, bazıları da buradan gidiyor. Au, yol karıştı galiba. İşte bütün arabalar gitti. Ah, örümcek araba düştü. Siyah araba da geldi. Ah, hepsi atladı. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.